Selam dostlar, Full Football kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk futbolunda yankı uyandıran çok heyecan verici bir gelişmeyi konuşacağız. Benfica'nın Türk yıldızlara olan ilgisi ve yeni bir transfer hamlesi. Portekiz'in dev kulübü Benfica, milli futbolcularımız Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün muhteşem performanslarından o kadar memnun ki şimdi gözünü bir başka Türk yıldızına dikti: Yunus Akgün. Evet, yanlış duymadınız, Benfica bir Türk yıldızı daha kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Hadi gelin bu haberi detaylıca masaya yatıralım ve neler oluyor bir bakalım. Öncelikle biraz geriye gidelim. Sezon başında Galatasaray'dan tam on iki milyon euro bonservis bedeliyle Benfica'ya transfer olan Kerem Aktürkoğlu'nu hatırlayalım. Kerem, Portekiz'e adım attığı andan itibaren adeta bir yıldız gibi parladı. Sahada sergilediği hırslı oyun, attığı goller ve yaptığı asistlerle kısa sürede taraftarların sevgilisi oldu. Ama yalnız değil. Onun yanında bir başka milli gururumuz Orkun Kökçü de var. Orkun orta sahada adeta bir maestro gibi takımı yönetiyor, pasları ve vizyonuyla Benfica'nın vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. Bu iki Türk yıldız Portekiz Ligi'ne damga vuruyor desek abartmış olmayız. Peki Benfica bu iki oyuncunun performansından neden bu kadar memnun? Çünkü Kerem ve Orkun sadece sahada değil, saha dışında da takıma büyük katkı sağlıyor. Uyumları, çalışma disiplinleri ve yetenekleri Benfica'yı Türk futbolculara daha fazla güvenmeye itti. İşte tam da bu noktada devreye Yunus Akgün giriyor. Takvim gazetesinin haberine göre Benfica yirmi dört yaşındaki milli futbolcumuz Yunus Akgün'ü yakından takip ediyor ve yeni sezonda onu kadrosuna katmak için çalışmalara başlamış bile. Yunus Akgün'ü biraz daha yakından tanıyalım. Şu anda Galatasaray'da kariyerinin en parlak sezonlarından birini yaşayan Yunus adeta patlama yaptı. Bu sezon tüm kulvarlarda otuz sekiz maça çıktı ve tam on iki gol, sekiz asistlik bir performans sergiledi. Yani toplamda yirmi gole direkt katkı sağladı. Bu rakamlar yirmi dört yaşındaki bir oyuncu için gerçekten etkileyici. Üstelik Yunus sadece istatistiklerle değil, sahadaki enerjisi ve hırsıyla da dikkat çekiyor. Avrupa kulüplerinin radarına girmesi de sürpriz değil. Peki Benfica neden Yunus'u istiyor? Habere göre Portekiz ekibi takımın yıldız isimlerinden Angel Di Maria ile sözleşme uzatmama ihtimalini değerlendiriyor. Di Maria'nın bölgesine ise Yunus Akgün'ü düşünüyorlar. Aslında bu Yunus için büyük bir fırsat. Çünkü Di Maria gibi bir efsanenin yerini doldurmak hem büyük bir sorumluluk hem de kariyerinde sıçrama yapma şansı demek. Benfica, Yunus'u transfer listesinin ilk sırasına almış ve sezon sonunda resmi bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Ama iş burada bitmiyor. Transfer sürecinde Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün de devreye girebileceği konuşuluyor. Düşünsenize, Kerem ve Orkun Yunus'u arayıp "Kardeş, burası harika, gel sen de bu ailenin bir parçası ol" diyor. Bu hem Yunus'un kararını kolaylaştırabilir hem de Benfica'nın elini güçlendirebilir. Zaten aynı milli takımdan arkadaş olan bu üçlünün saha içindeki uyumu da şimdiden merak konusu. Şimdi biraz da Yunus'un Galatasaray'daki durumuna bakalım. Yunus bu sezon otuz yedinci maçta on iki gol ve dokuz asist yaparak toplamda yirmi bir gole katkı sağladı. Bu rakam onun iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Adana Demirspor'da kırdığı rekorla aynı. O dönemde dokuz gol ve on iki asistle yirmi bir gole ulaşmıştı. Şimdi ise gözünü yeni bir rekora dikmiş durumda, kalan maçlarda performansını artırarak kariyerinin en iyi sezonunu geçirmeyi hedefliyor. Ama bir yandan da Galatasaray taraftarlarını endişelendiren bir durum var. Yunus'un sözleşmesi. Yunus'un Galatasaray ile mevcut sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Ancak yeni sözleşme görüşmeleri henüz sonuçlanmadı. Taraftarlar acaba Yunus'u kaybeder miyiz diye düşünmeden edemiyor. Çünkü genç yıldızın güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gösteriliyor ve bu rakam onun performansıyla her geçen gün artabilir. Benfica'nın yapacağı teklifin boyutu da bu noktada belirleyici olacak. Sizce Galatasaray Yunus'u elden çıkarır mı yoksa yeni bir sözleşmeyle kadroda tutar mı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bir de şu var. Yunus Akgün sadece Benfica'nın değil, başka Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekmiş durumda. Yani eğer Benfica bu transferde geç kalırsa başka bir dev kulüp devreye girebilir. Türk futbolcularımızın Avrupa'da bu kadar ilgi görmesi hepimiz için gurur verici, değil mi? Son olarak bu transferin gerçekleşmesi durumunda Benfica'da üç Türk yıldızın bir arada oynadığını hayal edin. Kerem, Orkun ve Yunus. Bu trio Portekiz Ligi'ni sallamaz mı? Üstelik bu Türk futbolunun Avrupa'daki marka değerini de artırır. Genç oyuncularımıza ilham olur, yeni kapılar açar. Evet arkadaşlar, Benfica'nın Yunus Akgün hamlesi ve Türk yıldızlarımızın Portekiz'deki yükselişi hakkında tüm detayları konuştuk. Siz bu transfer ihtimali hakkında ne düşünüyorsunuz? Yunus Benfica'ya gider mi? Kerem ve Orkun'la birlikte Portekiz'de fırtına estirirler mi? Fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.